İşte Nusaybin'in hali. Bu 15 gündür bu su patlamış, akıyor böyle. Her taraf berbat. Kanalizasyon, beyaz su iç içe karışmış. Her taraf çukur. Artık evimizden çıkamıyoruz. Evet arkadaşlar. Nusaybin'in haline bakın. Nusaybin. İşte budur Nusaybin. Kaymakam Bey'e sesleniyoruz. Kaymakam Bey. Nusaybin'i çöp götürüyor, çöp. Çöp götürüyor. Kanalizasyonla beyaz su karışıyor. Artık yürüyemiyoruz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Her taraf çukur, her taraf su. Bu 15 gündür böyle.